Orta Doğu ülkeleri Washington'ın taleplerini görmezden gelmeye, Çin'e bakmaya ve kendi arka bahçelerindeki bağları onarmaya odaklanmaya devam ederken ABD sahadaki yeni gerçekliği kabul etmeyi reddediyor. Batı'nın İsrail rejimini dizginlemeyi reddetmesi uzun zamandır sonuçsuz kaldı. Ancak işler artık kontrolden çıkmaya başladı ve Siyonist oluşum bir sorumluluk haline geldi. Suriye hükümeti 12 yıllık bir aradan sonra grubun üyeleri arasında Şam'la ilişkileri normalleştirme konusunda bir fikir birliğine varılmasının ardından Arap Birliği'ndeki konumunu yeniden başlattı. Suriye daha sonra sadece birliğin Cidde zirvesine katılmaya davet edilmekle kalmadı. Aynı zamanda Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'a bu yılın sonlarında Dubai'de düzenlenen COP28 toplantısına katılması için bir davet verildi. Şam hükümetine karşı en sert Arap muhalefetini başlatmış olan Doha hükümeti bile kendi çekinceleri ve pozisyonu henüz değişmemiş olmasına rağmen bölgenin Suriye ile ilişkileri yeniden canlandırma kararına uymayı kabul etti. Suriye sorunundaki bu dramatik bölgesel değişim, Iraklı, Ürdünlü, Suudi Arabistanlı ve Mısırlı yetkililerin bu ayın başlarında Amman'da Suriyeli mevkidaşlarıyla yaptıkları görüşmelerin ardından geldi. Bütün bunlar ABD'nin Beşar Esad hükümetini tecrit etme politikasına doğrudan meydan okuyarak devam ediyor. Aynı zamanda büyükelçiliklerin yeniden açılmasına yol açan ve bunu Katar'la Bahreyn arasındaki bağlarında yeniden kurulması izleyen, Çin'in arabuluculuğunda gerçekleşen son Suudi-İran yakınlaşması da dahil olmak üzere bölgesel olarak büyüyen ABD karşıtı dönüşler dalgasına da uyuyor. Ortaya çıkan çok kutuplu dünya düzeninde ABD hükümeti kargaşaya sürüklendi. Biraz ciddiyetle mevcut yörüngesinde devam ederse herkesin önünde eğileceğine dair kör inancı gösteren bir şekilde davranıyor. Suudi Arabistan'la İran arasındaki çatışmayı kışkırtmaya dayanan böl ve yönet politikasını değiştirmeyi reddetmesi büyük bir stratejik başarısızlığa yol açıyor. Washington'ın bir tür tek dünya hükümetini yönettiği dönemde gezegeni yöneten tek ulustu ve başka seçenek yoktu. Birçok devlet yorgun eski erdem sinyallerine katlandı ve gündemlerini takip etti. Şimdi mesele gibi görünen şey Washington'daki politika yapıcıların kendi propagandalarına gerçekten inanmaları ve dünyanın sözde üstün diğer sistemlerini izleyeceğidir. Ancak bu açıkça yanlıştır. Başka hiç kimse ABD'nin basma kalıp sözlerine ve özgürlük ve demokrasi için savaşan özgür dünyanın liderini oluşturduğuna inanmıyor. Dünyanın geri kalanı Amerika'nın çirkin yüzünü maske düştükten sonra gördü. Bu nedenle Hindistan, Rusya ve diğerleri gibi daha küçük güçlere ek olarak Çin'le masadaki seçenekler şu anda çok daha cazip görünüyor.
Bu ABD'nin artık bir etkiye sahip olmadığı anlamına gelmiyor. Kesinlikle var. Ancak özellikle Orta Doğu'da, Ukrayna'da savaşın patlak vermesinden önce uygulamaya konan gündemlerinin çoğu sona erdi. Biden yönetiminin Demokrat Parti liderliğindeki hükümet için bir kilometre taşı olarak açıkça başarmayı umduğu Suudi-İsrail normalleşme ödülü Suudi-İran Barış Anlaşması'yla parçalandı. ABD Başkanı Joe Biden, işgal altındaki Filistin ve Suudi Arabistan Krallığı'na yaptığı bir geziden oluşan Orta Doğu'ya yaptığı ilk ziyarette Tahran ve müttefiklerine karşı bir Arap-İsrail ittifakının kurulmasının peşindeydi. Suudi Arabistan'la Siyonist oluşum arasındaki bağları normalleştirmenin öncülü İran hükümetine karşı çıkmadaki ortak çıkarları olmalıydı. Bu bahane artık masadan kalktı. Trump yönetimi altında 2020'de başlayan Arap-İsrail normalleşmesi sentetik olarak yaratılmış bir İran-Arap çatışması bağlamında temellendirilmiş olsa da mevcut bölgesel ruh hali şimdi İsrail fanatizmi üzerine ortak bir endişe etrafında şekilleniyor. İsrail'le normalleşmecilerin en keskini olarak ortaya çıkan Birleşik Arap Emirlikleri bile İsrail'in bu yıl Filistin halkına ve Kudüs'teki kutsal mekanlara yönelik saldırganlığını defalarca kınadı. Uzun zamandır hem İsraillilerin hem de Amerikalıların istikrarlı bir müttefiki olan Ürdün, özellikle El-Aksa Camii'ne yönelik aşırılıkçı uygulamaları nedeniyle Siyonist oluşuma karşı soğuk davrandı. İktidar koalisyonunun bir parçası olan Dini Siyonizm İttifakı partilerinin aşırılıkçılarından kaynaklanan tekrarlanan Siyonist provokasyonlar, bölgesel gerilimin alevlerini tekrar tekrar körüklemiştir. Bu Gazze ve Batı Şeria'da Filistinlilere yönelik katliamlar da dahil olmak üzere İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun izin verdiği aşırı önlemlerle birleşti. Gerçekte İsraillilerin gereksiz tırmanışlara yol açacak kadar aşırı ve kötü hesaplanmış olmalarının nedeni ABD'nin Washington'ın kendi kırmızı çizgilerini ihlal ettiği için Tel Aviv'i cezalandırmayı defalarca reddetmesidir. Bu özellikle yasa dışı yerleşim genişlemesi söz konusu olduğunda geçerlidir. Bu noktada yasa dışı yerleşimciler Siyonist rejimin istikrarına yönelik en büyük tehdittir ve Netanyahu karşıtı Siyonistlerin en sadık olanları bile bunu kabul etmeyi reddetmektedir. Ve Netanyahu karşıtı Siyonistlerin en sadık olanları bile bunu kabul etmeyi reddetmektedir. Batı Şeria'da ve işgal altındaki Kudüs'ün doğu kesiminde bulunan yaklaşık 800 bin yasa dışı İsrailli yerleşimci, nehirle deniz arasında yaşayan yaklaşık 7 milyon Yahudi İsraillinin büyük bir bölümünü oluşturuyor. Askeri düzendeki birçok Siyonist yetkili iradelerini bölgeye empoze etmede hesaplı ve stratejik olsa da İsrail koalisyonunu kontrol eden fanatikler dogmatizme dayanan duygular tarafından yönlendiriliyor.
Benjamin Netanyahu rejimi içindeki tutucular kimler diye sorabilirsiniz. En önde gelen ve kışkırtıcı iki kişi, her ikisi de Batı Şeria'da bulunan yasa dışı İsrail yerleşimlerinde yaşayan Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir ve Maliye Bakanı Bezalel Smotrich. Eğer Amerika Birleşik Devletleri gerçekten Siyonist rejimi Filistin topraklarına yönelik doyumsuz arzusundan sorumlu tutmak için harekete geçseydi, aslında böyle bir aşırılık yanlısı hareketin büyümesini engelleyebilirdi. Ancak İsraillilere desteği için şart koşmayı reddetmesi onları geri dönüşü olmayan bir noktaya götürdü. Suriye ve Irak'ı işgal eden tekfirci teröristler gibi konuşan ve davranan fanatik Yahudi aşırılık yanlıları ABD Biden yönetimini bölge önünde utandırıyor. Benjamin Netanyahu bu ayın başlarında Gazze şeridine karşı sebepsiz suikast saldırıları başlatıp Filistin İslami Cihat Hareketi'nin üst düzey yetkililerini eşleri ve çocuklarıyla birlikte uyurken öldürdüğünde ABD'nin operasyondan önceden haberdar olduğu hemen ortaya çıktı. ABD Savunma Bakanı Lloyd Austin de Netanyahu'nun aldığı yanlış hesaplanmış kararlara Amerikan rejimini bir kez daha dahil eden sebepsiz Siyonist saldırganlık eylemleri sırasında İsrail'in halkını savunma hakkına verdiği sürekli desteğin altını çizdi. Geçmişte olduğundan farklı olarak Siyonist rejim sürekli olarak kendi kendini yenilgiye uğratıyor. Kendisine gereksiz bölgesel öfke uyandırıyor ve hatta kendi destekçileri arasında gerginlikleri kışkırtıyor. Siyonist oluşumla ilişkileri normalleştiren Arap devletlerinden biri olan Bahreyn'de eğitim kurumlarına Kral Selman Ali Halife'nin doğrudan emri uyarınca Siyonist rejimi olumlu bir şekilde tasvir eden tüm içeriği kaldırması emredildi. Bu hareket ülkedeki din alimlerinin artan baskısına yanıt olarak geldi. İsrail'in normalleşmesinin bir sonucu olarak ortaya çıkan özel veya dönüştürücü hiçbir şey yoktu. Fas örneğinde olduğu gibi bu onları sadece komşu Cezayir'le savaşın eşiğine sürükledi. İzleyiciler için normalleşme bir hataymış gibi görünüyor ve Trump girişimine uyan Arap rejimleri için bir utanç kaynağı olarak hizmet ediyor. ABD, Orta Doğu'daki yeni gerçekliğe uyanmak yerine tipik olgunlaşmamış davranışlarına devam ediyor. ABD'nin Arap-Suriye normalleşmesine yanıtı, Beyaz Saray'ın Beşar Esad'ı Suriye Devlet Başkanı olarak tanımasını engelleyebilecek bir yasa tasarısı hazırlayan iki partili bir grup ABD'li milletvekili şeklinde geldi. Bu, Batı'nın seçilmemiş Juan Guaido'yu Venezuela Devlet Başkanı olarak tanıma yönündeki başarısız girişimleri kategorisine giriyor ve meşru devlet başkanı Nicolas Maduro'nun ABD tarafından tanınmaması Caracas'ta kahkaha yaratmaya devam ediyor. İsrailliler kısa süre önce eski rezil İran diktatörünün oğlu Rıza Pehlevi'yi Tel Aviv'de ağırlayarak, onu İran'ın veliaht prensi ilan ederek ve Tahran'a bir İran demokrasisinin kralı olarak hayali dönüşünü tartışarak bu taktiği denediler.
Eğer bu kadar ciddi olmasaydı, Batı politikasının yukarıdaki örnekleri buna batılı bir sömürge oldukları için Siyonist işgal rejimi de dahildir, o kadar gülünçtür ki hiciv karikatürlerine dönüştürülebilirlerdi. Batı kendisini çok ciddiye alsa da tüm dünya onların oyununu biliyor. Kimseyi kandıramıyor ve bu noktada Bugs Bunny'yi Disneyland'in kapıları içinde Narnia'nın liberal demokrasisinin veliaht prensi olarak tanımaları sürpriz olmaz. ABD artık yönetmediği ancak Çin'le iktidarı paylaştığı bir dünyada yoluna devam etmek istiyorsa gerçeklikle yeniden bağlantı kurmalıdır. ABD politikasının zaman zaman biraz komik doğasına rağmen gerçek dünyadaki etkisi yıkıcıdır ve gülünç bir mesele değildir. Oyun bitti ve bu liberal batılı üstünlükçülerin narsizminin sonucu olarak daha fazla masumun acı çekmesine gerek yok.